Ha merhaba. Biraz konuşalım. <laughs> Herkese merhaba dostlarım. Böyle güzel bir parktan hepinize günaydınlar, sağlıklar ve sevgiler diliyorum. Efendim bugünkü konumuz O M A D'e yani tek öğüne başlamanın bazı taktikleri var. Onları vereceğim. Ee, yani bu işe direkt başlanmaz. Önce onu söyleyeyim. Yani çak diye tamam ben bundan sonra tek öğün besleneceğim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Önce vücudunuzu alıştırmanız gerekli. Nasıl yapacaksınız? Bunu aralıklı oruç yöntemlerinden olan on altı sekiz ile başlayarak önce oluşturmanız gerekli. Yani ilk öğününüzü on ikide yiyorsunuz. İkinci öğününüzü de akşam sekize kadar hallediyorsunuz istediğiniz bir saatte, sekizi geçmesin. sekizde akşam yediniz ya, dört saat takıldınız diyelim, on ikide yattınız, uyudunuz, sabah tekrar sekiz oldu, on iki oldu, on ikide tekrar birinci öğününüzü yiyorsunuz ve on altı saat aç kalmış oluyorsunuz. Ee, öğününüz, ilk öğününüzü yediniz, gene akşam sekize kadar ikinci öğünü gene hallediyorsunuz. Bu şekilde sürdürülebilir bir diyet programınız oluyor. Aslında diyet değil de bir yaşam tarzı. Buna diyet diyemeyiz yani. Evet, bununla başlayabilirsiniz. Başladıktan sonra o ilk öğününüzü on ikide yiyorsunuz ya, onu mesela ikiye atabilirsiniz. Deneyin, deneye deneye yani. Sonra ilk öğününüzü atıyorum dörde ilerletebilirsiniz. Hani bunlar hep süreç arkadaşlar, hemen olmaz. Sadece belli bir süreçte bunları yapmanız gerekli. Öyle hemen başlayamazsınız. Vücudunuz iflas eder, alarm verir, alarm durumuna girer, e, kilo vermeyi durdurur. Ne oluyor ya bana, bu adam devamlı yiyordu, bu kız devamlı yiyordu. Yemek gelmiyor, o zaman ben bir şu kiloları bir tutayım, ileride kullanırım diye düşünüp metabolizmanızı yavaşlatıp kilo vermemeye başlıyor. Direkt başlarsanız yani tek öğüne. O yüzden önce kendinizi yavaş yavaş adapte etmeye bakın. Diyelim tamam ben iyi aç durabiliyorum mu? Kendinize kanaat getirdiniz. Ondan sonra da e, tek öğüne başlayabilirsiniz. Yani mesela kahvaltıyla ikinci öğünde yediklerinizi birleştirebilirsiniz. Tek öğünde halledebilirsiniz. Atıyorum öğleden sonra dört gibi veyahut beş gibi, hangi saat size uygunsa dayanabiliyorsanız, yani dayandığınıza kendinize kanaat getirmişseniz tek öğüne başlayabilirsiniz. Nasıl başlar? Yani ne yersiniz? Ne yemeniz lazım? Ben kendimden örnek vereyim. Mesela kahvaltı bölümü şu bende. iki adet haşlanmış yumurta, biraz süzme peynir, kaşar, dil peyniri, zeytin, e, peynir tabağı bu. üç adet tam ceviz, tam ceviz işi, içi, çay, domates, salatalık falan, yeşillik yani. Kahvaltı kısmı bu. Öğle yemeği kısmı ne? Mesela bir, bir kase mercimek çorbası içebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum yani. Sonra ee, proteinle beslenmeniz lazım. Yani protein burada önemli. İki parça e, tavuk pirzolası olabilir. Onu yiyebilirsiniz. Yanına birkaç tane köfte atabilirsiniz mesela. Ben bunu böyle yapıyorum. Bol bir salata arkadaşlar. Salata burada çok önemli. Bol salatayı bol tutun. Ee, sebze de yemeniz lazım. Sebzede ne yiyorum mesela? Kabak, e, patlıcan, kapya biber ve yeşil biber. Bunları zeytinyağında biraz pişiriyorum. Üzerine bir çay bardağı su ekleyerek pişiriyorum. Yumuşamalarını sağlıyorum yani. Üzerine yoğurt ekleyip üç tam böyle kaşık yoğurt ekliyorum. Üstüne karabiber, kırmızı biber gezdiriyorum. Sebze ve yoğurdu da bu şekilde hallediyorum. Bunları yedikten sonra en son üstüne de bir tane muz yiyorum. Arkadaşlar şeker ve karbonhidrat ihtiyacımızı da buradan karşılıyoruz. Zaten yediğimiz sebzelerde var makul ölçüde. Bir de muzdan hem tatlı ihtiyacımızı giderir hem de e, tatlı yemiş gibi oluruz. İçindeki potasyum, efendim lif, bunlar da bağırsaklara çok kıymetli, çok iyi hizmet veren şeyler. Demin anlattığım sebze yemeğinde de bunlar önemli. Onları da, onlarda da lifler var. Bunlar da size gayet iyi e, fayda sağlar yani. Arkadaşlar ben, benim menüm bu. Siz kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Az yersiniz, çok yersiniz. Benim gibi yersiniz, benden az yersiniz, midenize göre. Ama bunda şunu unutmayın. Doyana kadar yemelisiniz. Çünkü ta öbür güne kadar aç kalacaksınız. Bakın unutmayın. Ben şundan az yiyeyim, bunu bu kadar az yiyeyim de aç kalayım. Gene krize sokarsınız. Yok. Doyana kadar yemeniz lazım bu saydıklarımdan.
Yani sağlıklı beslenme araçlarından doyana kadar yiyin. Yani şöyle söyleyeyim. Hamburger, pizza, işte cips, abur cubur tek öğünde yedim, iyi işe yarasın, işe yaramaz. <laughs> Unutmayın, böyle bir şey yok. Sağlıklı besleneceğiniz şeyleri yemeniz lazım. Yani abur cuburu çıkarın hayatınızdan. Rafine şekerleri çıkarın. Tatlıları bir müddet çıkarın. Pizzayı da hamburgerde bunları çıkarın bir müddet. Tabii bunları haftada bir kere yiyebilirsiniz. Yani, yani full çıkarın dediğimde, yani full bu sağlıklı şeylerle beslendiniz. Hafta sonu bir gün atıyorum hamburger veya pizza yiyebilirsiniz. Ama her gün değil işte. Her gün yediğimiz için zaten kilo aldık. Arkadaşlar ben bu yöntemle yaklaşık yedi ayda otuz bir kilo verdim. Yani yüz yirmi üçten doksan bire indim şu anda. Challenge yapıyorum. Mesela şu an doksan bir buçuktu dün. Çektim videoyu, yalan söylemeyeyim. Dün doksan bir buçuktu, bugün doksan bire inmişim. Bir ay sonra kiloyu tekrar tartıda çekeceğim ve burada videolara koyacağım. Buradan takip edin. Abone olun, e, gelen o videodan haberdar olmak için. Bakalım bir ayda kaç kilo gidiyor. Hani size de göstermek için. Ben ayda beş kilo veriyordum bu yöntemle. Ama şimdi kış ayına girdik. Kış aylarına hava soğudu. Hava soğuduğu için de metabolizmamız bir müddet yavaşlayacak. Normaldir o. Buna takılmayın. Ki şöyle bir şey var. Eğer omad yapıyorsanız, aç kalıyorsanız belli bir süre kasları da besliyor. Yani kaslarınız gelişiyor. Tartıdaki kilo sizin sadece yağınızı ölçmez. Kaslarınızı, yağınızı, bütün vücut ağırlığınızı ölçer. O yüzden benden ne kadar yağ gitti, ne kadar e, kas oluştu onu anlayabilmeniz için mezura kullanabilirsiniz. Mesela göbeğinizi ölçün metreyle. Ben öyle yapacağım mesela. Metre ölçüsü de not edeceğim. Öbür ay bakalım ne kadar yağ gitti göbek çevresinden, bel çevresinden ölçeceğim. Siz de öyle yapın. Yani sadece tartıyla kendinizi ölçmeyin, yanılırsınız. Dediğim gibi aç kaldığınız için kaslarınız da gelişiyor aynı zamanda. Yani o ölçtüğünüz tartıdaki ölçü kaslarınızın ağırlığı da olabilir. Yani kas kilodan daha ağır bir şeydir. Yani unutmayın. Bir de spor yapıyorsanız zaten kaslar gelişiyor. Zaten yürüyüş yapıyorsanız, atıyorum aktifseniz zaten kaslarınız gelişmiş oluyor. O yüzden hani e, tartıdaki ağırlığa takılmayın. Kendinizi dediğim gibi olmayan kıyafetlerle ölçebilirsiniz. Bana olmuyordu. Aa, şimdi oluyor, sıkılaşmışsınızdır. Ya da mezura. Tabi tartıyı da kullanın ama e, genel ölçü birimleriniz olmayan elbiseler ve mezura olsun. Bunlarla kendinizi ölçmeye çalışın. Efendim peki bunu kimler yapamaz? Şimdi en güzel bölüme geldik.
Bunu hamileler sakın, hamile hanımlarımız, kadınlarımız sakın yaklaşmasın tek öğüne. Sakın. Bebeğe zarar verir, size zarar verir. Doğurun ondan sonra. <laughs> Hani bir doğurun da ondan sonra başlarsınız. Hani size zarar verir çünkü sizin güçlü yemeniz lazım. Biliyorsunuz, benden daha iyi bilirsiniz. Ben e, o konuya tam hakim değilim ama tek öğün beslenmemeniz öneriliyor. Onu buradan söyleyelim. İki, şeker hastası olanlar. Bunlar katiyen yaklaşmasın. Şeker, yani aç kalmaya dayanamayanlar on altıya sekize de zaten yaklaşmasın. Ya e, şeker hastasıysanız zaten açlık size önerilmez. Böyle şeylere başlamayın. Onun dışında tabii ki çocuklar başlayamaz. Ee, e, daha ne diyelim, yetmiş yaşın üzerindeki e, büyüklerimizin başlamaması öneriliyor bu yönteme. Çünkü metabolizma onlarda yavaş olduğu için. Harekete de bağlı tabii ki ama ben önerileri tamamen söylüyorum. Siz tabii ki araştırın. Ne kadar doğru, ne kadar yapmaları uygun mu? Bunu tamamen araştırarak yaparsanız daha iyi olur. Mesela ben Yıldız Parkı'ndayım. Adam yetmiş yetmiş beş yaşında koşuyor. <laughs> Ya e şimdi ne olacak? Adam koşuyor. E o ne oluyor? O yapabilir gibime geliyor. Bilmiyorum şimdi, ben tamamen burada e, okuduğum makalelerden yola çıkarak size konuşuyorum. Siz de araştırın tabii ki. Ben dedim diye direkt yapmayın ya da yapın değil. Tamamen araştırın. Ben sana, ben genel anlamıyla size özet geçiyorum yani, öyle söyleyeyim. Bunu anlat, an, sizin de araştırmanız gerekli. Evet arkadaşlar, bu yöntem böyle. Dediğim gibi ben challenge'a başladım. Yani challenge değil de video çekiyoruz ya, hani challenge oluyor herhalde o. Mesela dün dediğim gibi doksan bir buçuktum. otuz Ekim dün. Bir dahaki ayın otuzunda tekrar buraya geleceğim. Tekrar video çekeceğim. Bakalım bir ayda ne gitmiş? Bu ayda neler olmuş? Bir ay içinde nasıl bir değişim olmuş? Bunların hepsini size göstereceğim. O yüzden takipte kalın ki hani kendimde deniyorum. Deneyi kendimin bu işin. <laughs> Yani kendimde deniyorum, ne güzel. Daha ne yapayım yani? <laughs> Sizin için kendimi deniyorum şu anda. Bakalım işe yarayacak mı? Yarayacak tabii ki, kuşkum yok da. Siz de emin olursunuz. Hem görsel olarak da kararlı olursunuz. Hep, hep birlikte bu işe gaz veririz, anladın? Anladınız mı? Hani ben size e, şevk vermek istiyorum, gaz vermek istiyorum yani. Ben şimdi buraya geldim, konuşuyorum. Şimdi yürümeye devam edeceğim yani. <laughs> Hareket arkadaşlar, hareket, devamlı hareket. Tabii ki omad yaparken Hareket önemli arkadaşlar. Açlık sınırı içinde, yani öğünü yemeden önce hareket ederseniz, yürüyüş atıyorum, belediyenin spor parkları var, oralarda hareketler yaparsanız efsane bir şekilde yağ yakarsınız. Çünkü vücutta yiyecek olmadığı için vücut yağlara dönüyor, kaslara dokunmuyor, kasları büyüme hormonumuz sayesinde korumaya alıyor. Tabii kaslara erimez, kaslar erimez. Kasları korur, yağlardan yer, vücuttaki ölü hücrelerden yer, vücutlar, vücuttaki nerede gereksiz şeyler varsa onları temizler. Yani tek öğün şifadır arkadaşlar. Hani on numara bir metottur, bunu uygulayınız. Uygulayabilecek tabii insanlarsanız uygulayınız. Anlattığım kişiler devre dışı tabii maalesef. Sağlık sorunları ortaya çıkabilir o yüzden. Yani on altı sekiz yapın en azından. Hani işte ne bileyim, sizin vücudunuzdaki gereksiz ne varsa onları yer arkadaşlar aç kaldığınız dönemde. Bir de spor yaparsanız metabolizma da kendi haliyle yükseliyor. O ara e, be, vücutta besin yok. Enerjiyi nereden sağlayacak? Hop yağlardan sağlayacak. Yani daha önce depoladığınız depolarınızdan sağlayacak. Ne olacak? on numara bir yağ yakmış olacaksınız yani. Yağları hareketle yakarsınız. Bakın tamam ben bir şey yemiyorum, oturayım. İyi, aç kalayım, tamam yağ gider. E sarkma olur. Ne yapacaksınız sarktığınız zaman? Sporsuz yaparsanız sarkma olabilir. Unutmayın, spor bu işte önemli. En azından yürüyüş yani. Ben oturduğum yerde aç kalayım, tamam eriyim gideyim. Tamam erirsiniz ama deriniz sarkar, vücudunuz sarkar. Sarkmamak için kaslarınızı çalıştırın, hareket yapın, ağırlık kaldırabilirsiniz. Ben evde dumbbell'ım var mesela, onlarla çalışıyorum. Ha şu da var mesela, çalışıyorsunuz ya, dumbbell diyelim kaldırıyorsunuz. Kaslarınız gelişiyor. Tartıya çıktınız. Lan aynı kiloda görünüyorsunuz. Dur ama kaslarınızın kilosu da orada görünüyordur. Anlatabildim mi? Yani tartıdaki ölçüye çal- ka- şey yapmayın. Takılmayın ona yani. Dediğim gibi size olmayan kıyafetlerle ölçün. Mezurayla ölçün. Kolunuzu, göbeğinizi, bel çevrenizi. Hani ağırlık çalışanlar da burada şey. Hani yanılıyor. Ben ağırlık çalışıyorum. E kilo aynı. Kilo aynı ama kasınız gelişti, yağlarınız gitti ama göremiyorsunuz. Dediğim gibi kas yağdan ağırdır. Yani bir kilo kasın ağırlığıyla bir kilo yağın ağırlığı aynı değildir. Bunu unutmayın. Hepsinin ayrı ayrı ağırlık olayları var.
Evet arkadaşlar, çok uzattım biliyorum ama önemli bir konu. O yüzden tüm detay, detaylarıyla anlatmam gerekti. Dediğim gibi kanalıma abone olmak isterseniz olun. Video size faydalı olduysa beğenin. Ben de faydalı oldum mu oradan anlarım. Dediğim gibi e, challenge videosu gelecek. Ya bir ay sürecek ama e, tabii ben video çekmeye devam edeceğim ara ara tabii ki ama bir ay sonunda o videoyu yakalamak için abone olursanız en azından bilgi sahibi olursunuz. Bildirim zilini de açın ki video geldiğinde e, direkt size bildirim gelsin, videodan faydalanınız. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben bir yürüyeyim. Böyle bir kendimi şey yapayım, yokuş çıkayım. Biraz belediye parklarında oyalanayım. Sonra da kendimize gelelim, eve gidelim, birer, birer kahve üstüne çakalım tabii ki, değil mi? <laughs> Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Haydi bay bay.